Selam kardeşlerim, Kıbrıslı Gezgin kanalına hoş geldiniz. Önümüzdeki 3 gün boyunca Dipkarpaz'ı gezip sizinle paylaşacağım. Bugün Karpaz Gate Marina Beach Club'dayız ve lafı daha fazla uzatmadan videoya başlıyorum.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi evden çıktık. Önümüzdeki 2-3 günü Dipkarpaz'da geçirecek. Şimdi gidip bir alışveriş yapacak ve ondan sonra bayağı uzun bir yol bizi bekler.
Baby, you know what we're gonna buy?
What are we gonna buy?
Carrots. You know why?
You like carrots?
<laughs> No, somebody else like carrots.
For donkeys?
Yes, here it is. Sweet and nice for donkeys.
You wanna take banana for us?
Yes.
Oh yes. We got the wine for the evening.
Yes, we're gonna get some Roman. Show me what you got. All healthy stuff.
Yes, all healthy.
Yes. <laughs>
Alışverişimizi bitirdik. Bir sürü havuç aldık eşekler için. Onun dışında atıştıracak bir şeyler kendimize. Şimdi yola başlıyoruz.
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight.
Bilmeyenleriniz için Dipkarpaz Kıbrıs'ın kuyruk kesiminin sonunda kalan kısımdır ve topluluk şehirlerden en uzak kısımlardan bir tanesidir. O yüzden çok el değmemiş bir yerdir açıkçası ve milli park olduğu için yeni binaların dikilmesi de yasaktır. Oraya gidip birkaç gün kamp yapacağız. Orada yaşayan vahşi eşekler var. Onları göreceğiz. El değmemiş denizlerini gezeceğiz ve sizinle paylaşalım. Kuyruğun sonuna doğru geliyoruz. Şimdi deniz solumuza düştü. Bu yol boyunca sağımızdaydı. İlerledikçe iki tarafımızda birden su olacak yakında.
Dripping lights paint the skies, all because of you.
Dipkarpaz'a giderken bu yeni limanı gördük. Karpaz Gate Marina'yı. Şimdi aşağı inecek, biraz gezelim. Sahili de var burada. Orada biraz yüzüp vakit geçirdikten sonra Dipkarpaz'a öyle devam edecek.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
Karpaz Gate Marina'ya girdik. İlk önce çok sıcaktı diye bir suya daldım konuşma yapmadan önce. Girişte bize bir giriş ücreti istediler. Oturacağımız yere göre belirledi fiyatı. Eğer deniz yatağı isterseniz, kumsaldaki yataklara oturacaksanız 20 TL kişi başı. Havuzun yanında aynısı 25 TL. Biz onun yerine bu yatağı aldık burada. 60 TL, yani 30 TL kişi başı geldi. Bunun aynısı havuz başında isterseniz de 100 TL'dir. Ama çok hoşuma giden şey gayet sakin yani. Burada neredeyse kimse yok denilecek kadar az insan var. Ve oturduğunuz yere içecek servisi de var. 12 TL ödedik kolaya. Bilginiz olsun. Bir iki saat burada geçirdikten sonra Dipkarpaz yolculuğumuza devam edecek.
Can make me move. You Can make me move.
Maybe I think the first thing I want to do is this.
Yeah, it looks fun.
Yeah, so let's get the action camera, jump in the water, go play. <laughs> Little baby shark. Ready? 1, 2, 3. Bu suyun üstündeki balonlara gittik, biraz oynadık ama birçok şey eksikti. O yüzden daha fazla düştük. Julia kendini biraz etkiledi, yani yara aldı. Ama çok ciddi bir şey yok. Şimdi gireceğim, snorkel yapayım. Deniz altında halisini bir göreyim ve sizinle paylaşayım. Snorkel yapmak için oradaki iskeleden atlayacağım da buraya doğru yüzeyim. Bakayım deniz altında neler var. Ready to go? Let's go. You see how rocky it is, maybe?
Yeah.
Maybe I don't know how deep it is, so I jump first, I check, and then you can jump after me.
Dripping lights paint the skies, all because of you.
Snorkel için gerçekten ümitliydim burasıyla ilgili çünkü çok kayalıklı. Ama girdiğimizde su, deniz altındaki görüntü seviyesi gayet güzel. Bayağı kayalıklı, dalga da çok yoktu ama içinde balık yok açıkçası. 2-3 tane böyle bu size'da balık gördük. Onun dışında birkaç tane ufak, daha ufak balıklardan gördük. Ama çok bir can yoktu. Çok bir canlılık yoktu deniz altında. O yüzden hızlıca çıktık. Şimdi biraz dinleneceğiz ve ondan sonra havuza gidelim.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
It's nice, yeah?
Yeah.
The pool just finishes and then the sea starts. There's palm trees.
Yeah, you can just watch, you can be cooling down in the water. Nice.
Yeah, pretty nice. I really like the fact that it's quiet, you know? I feel like it's like private property for me. There's like 5-10 people, but I mean,
I think it's really cool. If it would have been somewhere like a touristic place, it would have been packed here.
yeah, because we're close to Dipkarpaz, there's not that many people.
Because I don't know how much we paid. I don't think it's expensive, baby. It's
60 Turkish liras.
like 10 euro for both of us.
Yes.
It's not expensive for whole day.
Yeah, and you can use all the facilities.
Yeah.
Biraz yüzdükten sonra şimdi girdik, duşumuzu da aldık. Burada gayet güzel duş fasiliteleri var. Ve şimdi hazırlanıp yiyecek bir şeyler yemeye gidecek. Dipkarpaz'a doğru yolumuza devam.
Karpaz Gate Marina'da sadece bir saat falan harcamayı düşünürdük ama neredeyse bütün günü oradaydık. Güneş batıyor şimdi. O yüzden Dipkarpaz'a doğru yola çıktık. Geçtiğimiz köylerden bakacağız. Belki bir restoran bir şey bulursak oturup bir şeyler yiyelim. Çünkü ta Dipkarpaz'ın dibine gittiğinde artık çok yemek seçeneğin kalmaz ve daha pahalı olur. O yüzden bir şeyler yedikten sonra köylerden birinde Dipkarpaz'ın sonuna kadar sürüp orada uyuyacağız. Yolda arabayla geçerken buradaki kayaların içinde, burada görür müsünüz bilmem, kapı gibi bir şey gördüm. Dedim duralım bir bakalım nedir diye. Gayet güzel de burası. Bir 5 dakika bir hızlıca bakıp ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. What do you think is it, baby?
Probably somebody's house.
<laughs> What house, baby?
No,
That
no, not now, but somebody lived there probably like 100 years.
I don't know. You wanna make the camp inside here?
And
<laughs> Dirty. Evet millet, bulduğumuz bir yere bakın. Kaya gayet normal bir şekilde ve burada kapısı var. İçine girdiğinde pek bir şey yok açıkçası. Gayet pis yani. Ama birileri buraya gelmiş kesinlikle. Ama burada kaldığınızı düşünsenize. Çok güzel bir manzara. Güneş batarken gayet güzel bir kalınacak yer olabilir yani. I hope I don't hit the car. Lastik patladı ve bunun yedek lastiği yoktur. İçinde şişe <laughs> lastiği doldurmak için malzeme var. Şimdi onu öğrendim nasıl yapacağımı. Oyuna uğraşırım. Can you get me the knife? Ne yazık ki lastik patladı ve yedek lastiğim yoktur değiştireyim. İçinde bir tane makine var doldursun havayı diye tekerleğe. Doldurmaya çalıştım ama belli bir yerden sonra artık almaz havayı çünkü delik çok büyüktür. Makineyi çıkarır çıkarmaz da bütün havası boşalır. Şansımıza buradan geçen durdu, yardım eli uzattı. Köyün mekaniğini aradılar ve geliyor şimdi lastiği değiştirsin. O sırada kadar da o ovanın içinde bir yerde kaldık. Ama sıkıntı değil açıkçası. Şimdi beklerik lastiğimizi gelsin değiştirsin ve yolumuza devam edecek. Lastik tamamen patladı. Tam köşenin üstünde bir 100 metre daha sürdüm. Ama daha fazla süremem çünkü lastik madde darmadağın olacak ama köşeden de çok uzaklaşamadık. Şimdi çekinirim Kıbrıs'ta hızlı araba sürerler diye. Biri gelirse buradan hızlan, diğer taraftan da biri gelirse hızlan nasıl olacak diye korkarım. İnşallah lastikçi bir an önce gelir. Allah'tan çok popülasyonu öyle çok toplumun olduğu bir yerde değilik. Dipkarpaz'ın yaklaştık yani. Umarım yakında lastikçi gelecek. Galiba lastikçimiz geliyor çünkü şimdi geçti ve U dönüşü yaptı, geri döndü. Lastik işareti de vardı. Umarım odur.
Tarafına değil. Birine söyle alsın getirsin oradan.
Lastiği değiştirdiler. Gördüğünüz gibi önceden bir liquidle doldurmaya çalıştım yani bir sıvıyla ki kapatsın deliği ama işe yaramadı. Bu sefer adamlar gelince lastiği değiştirecekler. Bana bu sıvıdan dolayı şimdi içine patch yapamayık. Senin yeni lastik takman lazım. Bu lastiği çöpe atacaksın artık dediler. Yeni lastiği kakaladılar bize. 300 TL'ye mal oldu. Emin değilim öyle olur muydu olmaz mıydı ama ben telefon kullanmadığım için karanlıkta ormanın ortasında başka seçeneğim yoktu. Tamam dedim, 300 lirayı verdim. Neyse sonuçta unutacağım birkaç saate muhtemelen bunu. Güne eğlenmeye devam. Ama bu da 300 lira girmiş oldu bize. No.
No, this is just the sign that the village is starting. So we have a chance to find the food, yeah?
Yes, and this is the last village before the national park.
Okay, good luck to us.
Yeah. This is coffee shop.
This one, no? Maybe a coffee shop. It's a bit...
Yeah, <laughs> everywhere there was sign on the way and on the restaurant, nothing.
It's not oasis.
We're not sure if it's a restaurant. We're just walking in to ask if there's a food.
It's too many <laughs> cars.
<laughs> Yes.
That's why we were like, they should give something here.
Yeah.
<laughs> Baby, I think the food is there. You see the light?
Yeah, I see the lights.
I hope so.
That house.
<gasps>
We're gonna go and knock. Oh, here. You were asking for it all the time.
Hedgehog! It looks like a restaurant, yeah?
<laughs> I don't see any sign.
I hope not. No, it does look like a restaurant, look.
Şimdi geldik Oasis Restaurant'a, bir şeyler yiyelim. TripAdvisor'a linkini koyacağım sizin için. Eğer bakmak isterseniz gayet güzel bir restoran. Ben bir karışık kebap çağırdım. Julia da çağırdı gene tavuklu güveç. Yanında hummusu, cacığı, salatası falan fistan geldi. Denizin keyfinde gayet güzel bir akşam yemeği yiyecek. Yemeğimiz bitti. Türk kahvecimiz geldi, onu içerik. Bir yandan da program indirir ki bu gece izleyebilelim yatmadan önce. Oasis Restoran'ından çıktık. Açıkçası burası TripAdvisor'da bir numaraydı. O yüzden gelmek istedim. Ama yemekleri avaraj. Manzarası gayet güzel. Fiyatları da biraz pahalı. Gerçi mekana göre fiyatları uygun, yani beklenilen bir fiyattı ama yemekleri çok iyi değildi açıkçası. Şimdi bir 40 dakikalık daha yolumuz var Dipkarpaz'a ulaşmak için. Oraya ulaşacağız ve nerede kamp yapacağımıza bakacağız. Altın Kumsal'a ulaştık. Özel bir yer kısımcığı var. Geçen sene burada kamp yaptıydık. Gene aynı yere geldik. Yarın sabah 5'te kalkacağız ki Zaferburnu'nda güneşin doğuşunu izleyebilelim. Ve ondan sonra birkaç yeri daha gezeceğiz. Eşeklere yemek verme falan gibisinden. Onları kaçırmak istemezseniz abone olun. Şimdi tenti kurmayacağız, çadırı. Çünkü geç oldu. Arabada uyuyacağız. Bir şimdi şarabımızı alıp sahilde biraz içip biraz yıldızlar izledikten sonra geri arabaya gelip uyuyacağız. Ve dediğim gibi kanalımda yeniyseniz lütfen abone olun. Bu Başladığımız gezi 2 gün daha devam edecek. Onu da kaçırmak istemezseniz abone olduktan sonra oradaki zile tıklayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bye bye.